Herkese selam arkadaşlar. BİM 10 Mayıs 2024 Cuma kataloğu çıktı. Teker teker hepsini birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle güncel katalog ve indirimleri sizler öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Tamamı gerçek resmi katalogdan gelecek ürünler arasından ilk sırada. Chefs markasının ikili tava seti 349 TL, 24'e 28 santim çapında. Banente markasının kapaklı desenli emaye soslukları 169 TL. Banente markasının emaye desenli çaydanlıkları 499 TL. Demliği 1,5, sulu ise 2,5 litre şeklinde. 5 katlı baharatlık setlerimiz geldi arkadaşlar. 49,50. Bu arada cam ürün değildir. 3 katlı duvar tipi düzenleyicilerimiz 55 TL adet fiyatıdır. English Home markasının 4 parça fincan setleri farklı renk seçenekleriyle 229 TL. English Home markasının altılı kahve yanı bardakları 99 TL. Bonera markasının yanmaz yapışmaz fırın tepsileri 329 TL. Banente markasının 1 litrelik şık termosları geldi. 599 TL, farklı desen ve modelleri de bulunmaktadır. Bonera markasının ocaküstü tost makineleri 349 TL, yanmaz yapışmaz ürünlerdir. Kesme tahtalı metal ekmeklik 249 TL, beyaz renk seçenekleriyle. Colorina markasının ayaklı kek tabağı 32 santim çapında 149 TL. Arkadaşlar sizler için güncel katalogları erkenden paylaşmaya çalışıyorum. Siz de kanalıma abone olup videomu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Sizleri seviyorum. Hadi devam edelim. Colorina'nın üçlü cam kaseleri 149 TL. Metal soğan ya da patates kovalarımız 8 litre şeklinde 129 TL. Colorina markasının 6'ya 6+1 pasta servis setleri 249 TL. Hisar Optimo markasının altılı yemek kaşığı 219 TL. Bu arada BİM'in bu haftaki ürünleri hakkında yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Hisar Optimo markasının altılı yemek çatalları 219 TL. Zincirli telefon çantalarımız da geldi arkadaşlar. Adet fiyatları 169 TL. Kadınlar için desenli cüzdanlarımız da geldi. 99 TL. Colorina markasının altılı çay tabakları geldi. 109 TL altılı seçenekleriyle. Colorina markasının iki katlı kurabiyelikleri 159 TL. Çok fazla çeşit ve ürün geldi arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar takip etmenizi öneririm. 3 kapaklı 4 katlı gardıroplarımız 2499 TL. Banente markasının fanuslu kahvaltılıkları 319 TL. Banente markasının 12 parça kahvaltı seti 439 TL.
Alpina markasının yuvarlak kek kalıbı ya da 12'li muffin kalıpları 249 TL. Mutfak setlerimiz geldi arkadaşlar. 9 parça şeklinde 179 TL. Elitrat'tan masalarımız geldi. 80'a 80 santim çapında 1199 TL. Araya Sırat'tan koltuklarımız adet fiyatları 549 TL. Molinella markasının yastık kılıfları ikili şeklinde 59 TL. Braun markasının blender seti 1799 TL, 2 yıl garantili bir üründür. Mimilos markasının desenli katlanır masaları 499 TL. Postalı çeşitlerimiz geldi 60'a 90 santim çapında, adet fiyatı 199 TL. Kumtel markasının tezgah altı buzdolapları 4299 TL, 2 yıl garantili bir üründür. Vileda markasının ultra temizlik seti 499 TL, görseldeki ürünler dahildir. Okyanus Son markasının sıvı sabunluk çeşitleri 39,50. Zara markasının muadili bu arada arkadaşlar, bilginiz olsun. Ruby çocuk koltuğu adet fiyatları 89 TL. Örgü taburelerimiz adet fiyatları 89 TL. Bir sonraki ürünümüz Nip bas koltuklarımız da geldi arkadaşlar. 219 TL adet fiyatıdır bu arada. Arkadaşlar şimdilik ürünlerimiz bu kadardı. Daha fazla katalog ve indirimlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Eksik ya da yanlış gördüğünüz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Buraya kadar izlediğinizi düşünerek